Günaydın Kerry. Hadi güzelleşelim. Evet, evet, evet. Sallan. Vay, bayıldım. Bu kız gerçekten dönüşebilir. Turta kadar kolay. Sırada yeni bir görünüm var. Vay, hadi okula gidelim. Ama önce Julie'ye uğrayacağız. Olamaz. Bu kız yatağın ters tarafından uyanıyor her gün. Ah, o saçı düzeltmemiz gerek. Ah, hayır. Ah, bu bir dakika sürecek. Pekala. Makyaj zamanı. İşte başlıyoruz. Hadi. Bu çok kolay değil mi? Ah tanrım. Hadi, hadi. Yuvarla. Ah! Pekala, bir damla olmadan gidemeyiz. Otur üstüne. Ah! Her şey yerde. Güzel. Yapman gerekeni yapmalısın. Ah, Julie. Hadi bugün izin alalım mı? Ah, yırttık. Öğle yemeği bitti. O tabağı temizleme zamanı. Dikkatli ol. Bom! Telefonun iyi mi? Ah tanrım, olamaz. Bu şey dünya turu yapmak üzere. Ah Kerry. Umarım o şeyin sigortası vardır. Ah, bu çılgınlık. Geliyor. Artık Amina'nın mısır gevreğinin içinde. Tanrım. İyi mi? Çok şanslısın. Nasıl? Julie! Naber kızı? Ah, hey! Telefonun! Görünüşe göre çöplüğe gidiyoruz. Ah dostum. Bu çok fena. Umarım kimse bunu görmez. Tam bir macera. Nerede bu? Ah! Oh! Kim boşalttı? Neyse boş ver Jules. Bulmamız gereken bir telefon var. Ah! Bu senin değil. Bırak onu. Bu zamana kadar orada mıydın? Hmm. Aa, hey! Aa, Kerry! Aa! O tüm yolu kayarak gidiyor. Deni'nin kollarına mı? Muz kabuğuna takılmak bu kıza nasıl da bir randevu ayarlatır? Hmm. Julie de deniyor. Hadi. Oo! Ama Deni kendini kötü hissediyor. Onu kurtarıyor. Aman tanrım. Ama aniden ona bir şey oluyor. Yazık. Kanka iyi misin? Hadi. Selfie zamanı mı? Bizim oğlanın kafası iyice fena oldu. Şu yaptığına bak.
Ah. Ah, sınıfı katlanabilir kılan tek şey atıştırmalıklar. Julie bir lollipop almış. Güzel. Aa, hmm, bak. Şunu izle. Kız üst dudağına tutkal sürüyor. Neden diye sorabilirsin. Hızlıca dudağını kaldırabilmek için. Çok saçma. Çok uzun süre koklamadığından emin ol da. Günaydın Bayan D. Görünüşe göre ders vakti geldi. Eşyalarınızı kaldırın. Bayan D en sevdiği ruj olmadan güne başlayamaz. Güzel renk. Bir fikrim var. Görünüşe göre başlamaya hazırız. Ya da değiliz. Küçük sarı bela şu stik yapıştırıcılardan çıkardı. Az önce izlediğimiz şeyi sadece izlememiş miydik yoksa? Ah hayır. Bunu sürdürelim. Şakacı yerinde. Oldu bitti. Doğal davranın çocuklar. Sakin suratlar. Hazır. Kapatıyorum. Görüşürüz. İşte başlıyor. Ders başladı Bayan D. Tanrım. Bayan D iyi misiniz? Ah, bu pek doğru görünmüyor. Ah, hadi kızlar. Makyaj malzemelerini çıkarın. Uuu la la. Ah kızlar. Julie TikTok görünümünü hazırlıyor. Ve yapıştır. Val da öyle. Hadi kızlar hep birlikte salla. Hey güzelim. Eksik olan ne? Partiye mi gidiyoruz? Evet. Loli çok sıkıldı. Bunu değiştirelim. Hmm. Bir kıyafete ihtiyacımız var en kısa sürede. Bir fikri var. Pekala. Popit. Eski bir kolye mi? İlginç bir stratejin var. Sadece bekleyin ve görün. Bazen ihtiyacın olan tek şey bir sıcak tutkal tabancası. Devam et Loli. Ya da tonlarca para. Şuna bakın. Evet. Bunlar para çorabı. Şimdi görünümü tamamlamak için başka bir şeye ihtiyacımız olacak. Çorap. Çok parlak ve neon. Harika. Biz hazırız. Çorapları yere sermek için. Bir şey daha. Hadi süsleyelim. Dolar dolar işareti. Bence, bence bu çok iyi olacak. Hazırsın. Ve popit mi? İşte bu. Bu kolye gerçekten harika yapılmış gibi görünüyor ama sadece yapıştırıcıdan.
Hadi çıkalım. Hey! Aa, bak! Gerçek zengin kız burada. Üzgünüm Loli. Görünüşe göre herkes senin hareketini görebiliyor. Loli içeceği o kadar çok istiyor ki. Üzgünüm, sadece zengin kızlar. Yani Amina. Pekala. Garsonu kandırabileceğini mi sanıyorsun Loli? Evet, o çorabın kokusuyla. <laughs> İyi iş mi? Bence öyle. Harika! Resim dersindeyiz. Ne güzel. Kızlar ne yapıyorsunuz? Amina gözünüz kendi kağıdınızda olsun diyor. Hey! Vay canına! Amina en harika otoportreyi yaptı. Öğretmenimiz onaylıyor. Benzersiz yetenek A artı. Ee, pekala dedi kibarca. Hena sanatsal yetenekle kutsanmamıştı. Evet, bir kırıntı bile yok. C eksi senin için kızım. Kahretsin. Bir fikrin mi var? Fast food kalemi mi? Bu nasıl işe yarayacak? Karala karala karala. Kızartma. Güzel. Bak. Canlandılar. Bunu daha önce hiç görmedin değil mi öğretmen? Daha fazla, daha fazla. Burger isteyen? Beni de yaz kenara. Kolasız fast food yiyemezsin ya da pizza. Harika. Hepsini hayata geçir. Woohoo! İşte buradalar. Bu çizime hayır demek için deli olmalısın. Ve bu yemeklere de hayır demek için deli olmalısın. Zevkine hangisi uygunsa hadi yiyelim. Ne harika bir gün. Az önce yıldız öğrenci oldum. Ve sınıfta yemek yememe kuralının tek istisnası. Ah zavallı Amina. Çok lezzetli. Ah hiç hoş değil. Bu nedir? Artı. İşte aldın. Kızımız için bir artı. Tabii ki beklendiği gibi. Tebrikler. Daha az okul, daha fazla TikTok. Atıştırmalıklarınızla Rina geliyor Madam Amina. Altın kaplamalı gökkuşağı kekleri mi? Bu yenemeyecek kadar güzel. Hmm. Ne oldu? Acaba Loli nereye gitti? Gerçek boyutlu bir Loli bebek. Ve bir klozet oturağı. Neler oluyor? Aa, sanırım şimdi görüyorum. Loli de servis ediliyormuş gibi yapıyor.
Almayayım, üzgünüm bayan. <laughs> Söyleyeceğim, <laughs> üzgünüm Loli. Hmm. Bu arada dondurucu soğukla tanışın. Aa, Loli, klozet kapağını geri getir. <laughs> Sade kola içmekte tek başına olmuyor. Aa, Michael. O şeker buketiyle kimin için buradasın? Hannah flört ediyor. Ne düşünüyorsun Michael? Aa, aa, evet. Hannah'nın tüm çabalarına rağmen Michael Amina'yı seçer. Şekeri ve çocuğu alıyor. Bak, biraz hızlı hareket etmedin mi sanki? Buldum. Hannah yüzüğü değiştiriyor. Karşınızda örümcek. Aşk oyununda her şey mübahtır. <laughs> Şimdi Michael'ın başka seçeneği yok gibi görünüyor. Hannah şansını dener yine. Merhaba. İyi misin? İlgilenmiyorum. <laughs> Hey, izlediğiniz için teşekkürler. Her zaman yeni videolar çıkıyor. Bu yüzden abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Görüşürüz.